Herkese hayırlı günler diliyorum. Ben Zeynep. Yeni bir ilmihal dersiyle tekrardan sizlerle beraberiz. Eğer hatırlarsanız geçen hafta sizlerle namaz konusuna başlamıştık ve namazın dışındaki farzlarını anlatıp konuşmuştuk. Bu hafta sizlerle beraber namazın içindeki 6 farzından bahsedeceğiz inşallah. Ama bu haftanın konusuna başlamadan önce geçen haftanınkini hatırlayalım istiyorum. Hatırlarsanız 6 tane dışında farz vardı namazın. Bunları sayacak olursak hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit ve niyet olarak 6'ya ayırmıştık ve bunların üstünde tek tek durmuştuk. Bu hafta da sizlerle içindekileri işleyelim inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Namazın içindeki farzları da 6 tane, toplamda 12 tane farzı vardır. Bunları önce adlandıralım, sonra tek tek açıklayalım inşallah. Birincisi iftitah tekbiri, ikincisi kıyam, üçüncüsü kıraat, dördüncüsü rükû, beşincisi secde, altıncısı da kade-i ahire. Birincisiyle başlayalım inşallah. Birincisi iftitah tekbiri. İftitah kelimesinin anlamı bir şeye başlamak, kapıyı açıp girmek anlamına geliyor sözcük anlamı. Yani biz burada namaza başlıyoruz aslında. Namaza başlamadan önce ilk ne yapıyoruz? Niyet ediyoruz. Hani bu zaten namazın dışındaki farzlarından bir tanesiydi niyet. İçinde de niyet ettikten sonra içine girmiş oluyoruz ve ellerimizi kaldırıp Allahu Ekber dediğimiz an namaza başlamış oluyoruz. Oradaki Allahu Ekber deyişimiz bizim iftitah tekbirimiz oluyor. Orada aslında şu şekilde düşünebiliriz. Elimizin tersiyle bütün dünyayı arkada bırakıyoruz. Allah-u Teala'dan bizi uzaklaştıracak bütün düşünceleri arkada bırakmaya çalışıyoruz diyeyim inşallah. Ve Allah'ın huzuruna duruyorum diyoruz ve Allahu Ekber deyip namazımıza başlıyoruz. Birincisi namazın farzlarının içindeki farzları bu oluyor. Hani Allahu Ekber deyip başlamak oluyor. İkincisi ise kıyam. Kıyam sözlük anlamıyla doğrulmak demek, ayakta durmak demek. Bu da bildiğiniz üzere namazın farzlarından ikincisi oluyor, içindeki farzlarından. Ama eğer düşünecek olursak bazen hani ayağımız kırılabiliyor, sargıya alınabiliyor, yaşlı olabiliyoruz veya farklı durumlardan dolayı ayakta duramayabiliyoruz. Allah-u Teala bize her zaman merhamet gösterdiği gibi bu konuda da merhamet gösteriyor ve dinimiz kolaylık dini olduğu için eğer ayakta durmakta zorlanıyorsak, eğer farklı sebeplerden dolayı ayakta namaz kılamıyorsak o zaman bizim oturarak namaz kılmamız izinlidir. Eğer oturamıyorsak yatarak kılmamız da izinlidir. Buna taviz verilmiştir yani. Ama eğer ayakta durabiliyorsak, sağlığımız yerindeyse ayakta namaz kılmamız gerekir. Bu bir farzdır yani namazın içindeki farzlarından biridir. Burada da aslında ayakta duruşumuzu elife benzetebiliriz. Elif harfine. Hani farklı yaratıklar, farklı mahluklar, kimisi sürünür, hani yılan gibi, solucan gibi hayvanlar sürünürler. Kimi hayvanlar dört ayak üstünde yürürler iki büklüm şeklinde, hani kedi olsun, köpek olsun. Ama Allah insanı dimdik yaratmıştır bir elif gibi ve bu da gerçekten diğer mahluklardan üstün olduğumuzu gösteren bir başka örnektir.
Bu şekilde ikincisi de kıyam. Üçüncüsünü anlatacak olursak, üçüncüsü kıraat. Kıraat kelime anlamıyla okumak demek. Bu hani namazda ise kıraatten kastımız Kur'an okumak. Ayakta durduğumuzda kıraat anında okumamız gereken sureler var. Hani okumamız gereken bir miktar sure vardır. Buna hani 3 ayet diyoruz en az ya da bu 3 ayet kadar uzunlukta bir ayet de olabilir hani. Ama bir şey okumamız bize farzdır. Kur'an ayeti okumamız bize farzdır. Burada aslında Allahu Teala ile birebir konuşmuş oluyoruz. Allahu Teala ile iletişim kurmuş oluyoruz. Onun kitabından ayetlerle. Gerçekten insan böyle düşününce çok hani ben çok mutlu oluyorum. Hani düşünün, sizi yaratanla sizin orada bir randevunuz oluyor namaz kılarken ve siz orada onunla konuşuyorsunuz. Cidden bunun bilinciyle aslında namaz kılmaya çalışsak belki de namazlarımızı farklı bir seviyeye almış oluruz inşallah. Dördüncüsü ise rükû. Rükû eğilmek demek. Eğildiğimizde ellerimiz, avuç içlerimiz dizlerimize değmesi gerekir. Ve biz biliyorsunuz her zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alırız. Namazda da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alacak olursak rüküye gittiğimizde sırtımızın ve başımızın düz bir çizgisi olması gerekir. Hani oraya kadar eğilmemiz gerekir. Ellerimiz dizlerimize değecek ve sırtımızla başımız düz bir çizgi olacak. Aslında bu pozisyonda biz iki büklüm olan hayvanları düşünmüş oluyoruz ve hani orada da bir şükür etmiş oluyoruz Rabbimiz bizi dimdik yarattığı için. Bu şekilde de onu düşünebiliriz ve biz orada Subhane Rabbiyel Ala deriz. Yani Rabbimiz sana hamdlar olsun, sana şükürler olsun deriz. Beşincisi ise secde etmek. Secdenin kelime anlamı itaat etmek, teslimiyet, yere kapanmak. Hani sözlük anlamı bunlardır. Secdede ise yüzümüz, ellerimiz, dizimiz ve ayak parmaklarımız yere değmelidir. Bir daha tekrar ediyorum. Yüzümüz, ellerimiz, dizlerimiz ve ayak parmaklarımız. Burada da çok güzel bir hadisi şerif var. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kulun Rabbine en yakın olduğu zaman secde halidir. Öyleyse secdedeyken çok dua edin. Bu gerçekten çok güzel yani hani Rabbinize en yakın olduğunuz yer secdededir. Yani biz orada ne kadar tövbe etsek, ne kadar dua etsek, ne kadar istiğfar etsek yine de az kalır. Ama biz elimizden geldiğince yapmaya çalışalım inşallah. Sonuncusu ise altıncısı kade-i ahire. Kade-i ahire kelime anlamıyla son oturuş demek. Burada en az tahiyyat, hani ettehiyyatü lillahi duasını okuyacak kadar oturmamız gerekir. En az o vakit kadar. Ve bildiğiniz üzere tahiyyat duası Miraç'tan bahseder. Orada hani Peygamber Efendimiz'e müşrikler sırtını döndüğü bir zamanda Allahü Teala göklerden onu buyur ey kulum diye yanına çağırıyor. Peygamber Efendimiz miraca ulaşıyor. Aslında burada da biz hani kendi miracımıza ulaşmaya çalışabiliriz. Kendi en yüksek seviyemize ulaşmaya çalışabiliriz namazımızda. Ettehiyyatı okuruz ve Ettehiyyatı duasına da şehadet ettik. Yani şehadet de getiririz bildiğiniz üzere.
Ondan dolayı oturuşta farzdır hani ettehiyyatü duasını okuyacak kadar en az oturmamız. 6 tanesi bu kadar. Tekrar üstünden geçecek olursak birincisi iftitah tekbiri, ikincisi kıyam, üçüncüsü kıraat, dördüncüsü rükû, beşincisi secde, altıncısı da kade-i ahire. Bu şekilde 6'ya ayırmış olduk içindeki farzları. Umarım faydalı bir video olmuştur ve umarım anlaşılmıştır. Herhangi bir sorunuz olursa sormaya çekinmeyin lütfen. İyi günler diliyorum.